Herkese merhabalar. Hoş geldiniz yeni videomuza. Bizim köyümüzdeyiz. Yusuflu Köyü, İzmir Bayındır Yusuflu Köyü'nde. Şimdi burada bizim köyümüze bizim gibi dışarıdan gelen bir İngilizce öğretmenimiz var. O burada evini satmak istiyor. Kızı üniversitede okuduğu için başka bir ile gidecek. O yüzden evini satmak istiyor. Bizimle de paylaştı. Ben şimdi evi dolaştıracağım. Kendisini tanıştıracağım. Çok keyifli, çok güzel bir ev. Taş ev. Komple yapılı. İnanın biz de dolaşırken mest olduk. Şimdi size dolaştıracağız. Hadi girip bakalım. Bakın bizim köyümüzün içinde. Köyün içi şurası. Bakın buradan yürüme mesafesi markete gidebiliyorsunuz. Burada böyle küçük bir boşluk var. Şurada yukarıda köy evleri var. Şöyle çok keyifli bir giriş yapmış kendisi. Kapıyı çalalım.
Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Buyurun.
Nasılsınız abla, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Kaan'cığım?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Geldik şöyle dışarıda biraz bahsettim.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Oo Gizem, sen de buradasın.
Ben de buradayım. <laughs> Konuşuyorduk, sohbet ediyorduk.
<laughs> Evet abla, seni tanıtalım, ben biraz bahsettim. Köyümüzdeki İngilizce öğretmenimiz dedim. Hatta bizim adaya da sen ders verdin burada.
Hı hı. Hı hı.
Sen nasıl geldin buralara? Neler yaptın? Kaç senedir buradasın?
Valla biz işte 20 senedir İngiltere'de kaldık.
Hı hı.
Orada yaşıyorduk. Ondan sonra köyümüze geri dönelim dedik.
Hı hı.
<laughs> İşte 5 sene kadar oldu biz buraya geleli.
5 senedir buradasın.
Hı hı. Bu evi alalı da 4 sene oldu.
Evet. Çok güzel. 4 senedir burayı ilmik ilmik işledin değil mi?
Şimdi buradayız. Aynen öyle, aynen öyle.
Eski harabe bir yer miydi?
İnce ince. Harabeydi. Yani sadece bu taş ev vardı.
Hı hı.
Ondan sonra bu taraflar zaten dambu falanmış eskiden. İşte hayvanları falan koyarlarmış.
Hı hı.
İşte buraları şey yaptık, yaptırdık.
Evet.
Ondan sonra iç kısımda gene aslında burası bu köyün en zenginin eviymiş.
Öyle mi?
100 yıl kadar falan önce.
Hmm.
Onların da zeytinlikleri falan varmış. İşte onlar kocaman iki tane büyük kazan vardı şu odanın içinde.
Ha, evet.
Şey tavana kadar şey böyle. İşte yağlarını falan orada yaparlarmış. Bak bu küpler de onlardan kalma zaten. Zeytinyağı yaparlarmış küpler.
Çok güzel. Evet.
Üç tane var. Onları da sakladık. Yani o küpler neredeyse 100 yılın üzerinde.
Evet. Evet.
Onların şeyi. İşte geldik ondan sonra böyle yavaş yavaş tadilat, tamirat, ince ince.
Nereden başlayalım gezdirmeye? Şöyle bahçeyi mi anlatalım önce?
Tamam olur.
Bu arada oğlun herhalde değil mi?
Evet oğlum.
Onda merhaba diyelim. Merhaba.
Sen de tanıtalım mı? İster misin konuşmak? Konuş Türkçe yok.
Türkçesi pek yok. <laughs> Türkçesi pek yok, o yüzden şey yap.
<laughs> İngiltere'de doğdu değil mi?
Aynen, İngiltere doğma büyüme. İşte biz dedim ya buraya geleli 5 sene oldu.
Evet. Siz şimdi tabii kızınız üniversiteyi kazandı. Başka bir ilde.
Aynen. Aynen.
Oraya gideceksiniz. O yüzden burayı vermek istiyorsun.
Evet, evet. Aynen öyle.
Orada kendinize yeni bir yaşam oluşturacaksınız.
Onunla birlikte olalım diye oradan ev alalım, hep birlikte olalım dedik.
Evet.
Evet.
Hayırlısı olsun inşallah.
O yüzden.
Şimdi
İşte burada sebzemizi yetiştiriyoruz.
Çok güzel domatesler.
Hoş, aynen. Şimdi bu sene pek bir şey yok ama geçen hani işte gideceğiz diye
evet.
Ya evet.
azıcık bir şeyler ektik. Domates, biber, işte çilek falan.
Hı hı.
Ama geçen sene çok ekmiştik.
Evet.
İşte kabaktı, patlıcandı, domates, biber, işte aklınıza ne geliyorsa.
Oo. Evet.
Ben bütün yaz hiç pazara gidip de sebze almadım.
Hı hı. Şu
Ne yalan söyleyeyim.
Ne güzel.
kadar alandan bile
Bu
Ya.
bayağı şey çıkıyor değil mi?
kadarcık.
Tabii
Tabii ki,
Evet.
tabii.
tabii ki çıkıyor.
Ki senin aslında alanın çok, sen çiçek de biraz sevmişsin.
Çünkü biz ikimiziz ya şimdi işte kız da yok. O yüzden burası yetti bize
Evet.
Aynen.
Tabii yeter iki kişi.
yani.
Şu nedir?
Hoş çok bile geldi. Annem ablama bile şey kardeşime bile götürdüm.
Değil mi? Çok bereketli oluyor.
Aynen aynen. Toprağı çok güzel buranın.
Çok çok güzel.
Bu ne abla?
Bu soğan, bunu biz şeye tohuma bıraktık.
Hı hı.
Şimdi soğan çiçekleşti. Çiçekleri geçtikten sonra tohumlarını alacağız.
Bildiğimiz soğan.
Ya çok güzel.
Bayağı bildiğin şey soğan
Ben
Bayağı büyük ya.
yani.
de ilk kez gördüm böyle bir şeyi.
Aynen aynen.
<laughs>
Onları bak pırasayı da tohuma bıraktık. Onların da tohumlarını alacağız.
Çok güzel.
Bunlar çıkmadı, şey açılmadı daha.
Ha, evet.
Onu tohumlarını alacağız, ekeceğiz tekrar.
Ya çok güzel.
Sonra tekrar yapacaksın, evet.
Bu da kereviz mi?
Aynen. O aynen kereviz.
Değil mi? Çok güzel.
Hı hı.
Evet, bu bahçe yani tapuda kaç metrekare olarak gözüküyor?
Yaklaşık 75 diyeyim. Tam olarak ölçtürmedim.
Yok yok, yani komple alanın ne kadar?
Ha, evle beraber her şey hepsi 275 metrekare.
Hı hı. 275 metrekare ama ev bir 200 metrekare var mı?
Aynen. Var.
Kapalı alanı yani.
Aynen 200 metrekare kadar.
Hı hı.
Hani iki aşağı üç yukarı her neyse.
O zaman bir 75-100 metrekarede bahçem var.
Aynen, aynen öyle.
Evet. Çok güzel bakın yani yollarını yaptırmış, çimlerini yapmış.
Her şey hazır.
Her yer çiçek.
Güllerimiz, çiçeklerimiz, sümbüllerimiz <laughs> hepsi.
Aynen. Gel otur yani o modda.
Aynen, çok güzel bir bahçe.
Bu da şey limon ağacı. İki tane limonumuz var bu sene.
Çok
Hı hı.
Biz geldiğimizde işte şu kadarcıktı.
güzel. Evet.
Hmm.
Kendi kendine çıkmış.
Ay canım ya.
Ondan sonra bıraktık. Dedim acaba hani şimdi çünkü kendinden yetişen aşılanmayan limonlarda, portakallarda
Hı hı.
Doğru.
falan normalde meyve vermez.
Evet.
Dedik bakalım dursun yani şey bu sene
Verdi mi?
Ay meğersem ay
dördüncü sene işte bu sene iki üç tane limonumuz var üzerinde.
Ne? Ne?
çok güzel. Hem de böyle taş evin şeyine çok böyle hoş durmuş.
Aynen.
Tam bir
Aynen.
Şimdi burada bir eviniz var.
resimlik yani.
Hı hı.
Bir de burası var. Burası misafir odası gibi mi?
Vallahi hepsi birbirine <laughs> bağlı.
Bağlı.
Burada bir oda var, orada bir oda var.
Hı hı.
Ondan sonra dört tane oda da bu tarafta var.
Çok güzel, evet. Ama buradan girdim mi böyle oraya gidebiliyorsun.
Aynen. Aynen aynen. Hepsi birbirine bağlı yani.
<laughs> Evet, şimdi eve doğru giriyoruz.
Buyurun içeriye bakalım. Hı hı.
Bakın şöyle çiçeklerle beraber eve doğru giriyorsunuz. Güller.
Vallahi çok güzel ya abla.
Ortancalarımız var.
Evet.
Bu da yine evdeydi.
Hı hı.
Çok güzel.
Aldım oraya koydum ben de.
Ay.
Peki sen bu eşyaları her şeyi götürüyor musun?
Bu da en azından 100 yıllık. Yok, bunlar kalacak.
Hepsi bundan kalacak mı?
Kalacak.
Bu da bunlardan.
Çok güzel.
Tabii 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 kalacak.
Evdeki eşyalar
Evdeki eşyaları isteyen alabilir.
ister. Hem bırakabilirsin yani.
Yani çünkü ben uzağa gideceğim için
Evet.
Hı hı.
sadece kendi özel eşyalarımı alıp da gidebilirim yani
Evet.
Aa,
isteğe bağlı.
Valla hap hazır ev yani aslında ya.
evet, lüks yani. Vallahi süper ya. Hiç kesinlikle kaçırılmaması gereken bir fırsat bence.
Aynen, aynen, aynen.
Gerçekten var.
Köyde hele.
Valla abla satmasan iyiymiş aslında da şartlar işte.
Ya evet. Ama işte öyleymiş.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Aynen.
Bakın eve giriyoruz. Bu kapıyı, bu pergoleyi falan sonradan yaptırmışsınız, değil mi?
Tabii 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 bunların hiçbir şey yoktu.
Bu hiçbiri aynen.
Burası harabeydi daha önceden. Valla ne diyeyim yani buranın en iyi marangozu yaptı <laughs> biliyorsunuz zaten Mahir Usta'yı.
Bizim Mahir ustamız yapmış, evet.
Aynen.
Çok güzel.
Evin bütün ahşap işlerini o yaptı ince ince tane tane.
Çok güzel yapmış. Burası evin girişi.
Evet.
Burada eski bir ocak varmış. Herhalde çalışmıyor değil mi?
Çalışıyor.
Çalışıyor mu?
Üç tane şömine var.
Ya
Üçü de çalışıyor.
Hı hı.
Ben baktırdım bacalarına falan. Hoş biz kullanmadık bunu hani
evet evet.
Evet, süs için.
işte süs olarak şu anda.
Ha.
Süs olarak.
Bakın zaten görüyorsunuz şeylerini falan hep
Aynen aynen.
Evet.
oralarını hiç bozmadım
Ama
Yani
yani.
isteyen yakabilir yani.
tabii.
İstenirse yanır tabii.
Evet.
Evet.
Önüne bir şey konur. Ne onun adı?
Aynen evet.
O dalgadan.
Aynen. Evet.
Şurası bile bak ne kadar geniş.
<laughs> Çok güzel.
Çok ferah ya.
Geniş, çok ferah.
Bir de bak tavanı çok yüksek. Bizim evin tavanı alçak
Yüksek.
Evet.
mesela. O bizi sinir ediyor biraz.
He, anladım.
Evet. Ama bizimki sonradan yapılmış.
Ama bu çok...
Hani burası tam bir köy evi.
Bu tam köy evi, evet.
O yüzden daha yüksek olur yani köylülerin tavanları.
Evet. Çok keyifli bir ev gerçekten.
Evet.
Nereye tarafa?
Bu taraftan isterseniz.
O tarafa mı gidelim? Tamam.
Kutucuk.
Evet bakın buradan içeri giriyoruz. Bakın orijinal ahşap görüyorsunuz mu hepsi? Ne kadar otantik yani.
Evet, çok güzel.
Çok büyük ya burası.
Ay inanmıyorum.
Burası aslında bir salon gibi de döşenebilir.
Aa, hiç bu kadar büyük olacağını
Ben işte bazı
Vallahi
zannetmedim.
eşyaları götürdüm, hallettim, şey yaptım. Evi topluyorum şu anda.
Evet.
Ev
Doğru.
yani.
yani normal şeyinde değil.
Tabii tabii gider gider ayak o muğla şeyinde.
Topluyorum yani bu işte şey, bir sürü kutular falan var, halılar sarılı her tarafta <laughs> gideceğiz diye.
Ay. Evet.
Boş gibi görünüyor şu anda ama burası aslında bir salon olarak da döşenebilir.
Tabii çok güzel. Ay ben hiç böyle bir şey gör.
Vallahi çok güzel abla. Yemin olsun param olsa hiç <laughs> hemen ben sana alayım ben.
Ay vallahi. Yine bizim evi satıp buraya mı? <laughs>
<laughs>
Şimdi
Biz evimizi satıp buraya mı geçsek falan. <laughs> Çok güzelmiş ya. Geniş geniş ferah harika.
Çok ferah ya.
geniş, çok büyük.
Baksana burası da
Oh
Mesela burada bir oda var. Burada penceresi yok. Dedim ya var.
lambası var mı?
Ben burayı depo olarak kullanıyorum.
ne süper ya.
Hı hı.
Benim döküntüleri fazla göstermek.
Yok yok bir şey olmaz ya, alışıklar.
Ama normal canım şimdi taşıma
Ha, aynen.
Tabii tabii yani.
arifesindesiniz yani.
Bir de burayı ben depo olarak kullandım.
Evet. Tabii tabii.
Şimdi burada pencere yok fakat şuraya açılabilir.
Evet.
Evet.
Aa çok iyi.
Bu tarafa bir pencere açılabilir
Hı hı.
Evet.
isteniyorsa.
Burası da bir oda olur yani. Çok güzel bir yer.
Aynen, aynen. O veya dediğim bir şey
Ve şu
Evet.
istersen depo olarak kullan.
detaylara falan bayıldım. Tavanlara falan, şuralar falan çok iyi ya.
Evet.
Çok güzel burası.
Ama o şey galiba değil mi? Plastik lambiri.
Evet, plastik ama değiştirilebilir.
Hı hı.
Evet, şu
Evet. Hı hı.
Hı hı.
aşağısı falan çok güzel.
Ora kolonmuş işte.
Kolon.
Evet.
Gayet.
Çok güzel.
Çok geniş, çok güzel ya.
Evet ya, çok şaşırdım. Ay, hiç bu kadar büyük bir yer beklemiyordum.
Evet.
Hani orada içeride oturduk ya.
Hı hı, hı hı. Burada başka bir oda var. İşte odaların yaklaşık büyüklükleri 16
Ay çok iyi.
Hı hı.
ile 20 metrekaresi arası değişiyor.
Ya bir odaya
4 tane.
Ay çok iyi ya.
bakar mısın? Süper ya.
Yani burada
Kocaman yani, çok büyük.
Aynen, çok keyifli ya.
Bayağı büyükmüş.
Vallahi billahi ben kaçırılmaz ya.
Ya kesinlikle, hele bir köyde yani böyle bir köyde bu kadar büyük bir ev bulunmaz, mümkün değil, çok zor.
<laughs> Şurası herhalde kiler gibi.
şey merdiven altı.
Merdiven altı. Hı hı.
Hani ben oraya işte aynen.
Evet, depo gibi.
Gene o kadar önemli ki öyle şeyler, değil mi?
O tabii çok güzel büyük
Tabii.
Evet.
Evet.
Hı hı.
şey işte ne
Kavanozlarını falan her şeylerini orada sakla yani.
istediğini yap yani. İstediğini
Tabii tabii.
Evet.
koy yani.
<laughs>
Şuradan da şöyle döneyim göstereyim, bakın geniş. Burada bir oda, burada bir oda var. Bir de şimdi yukarı doğru çıkıyoruz.
Şimdi merdivenden çıkıyoruz. Bu da orijinal merdiven.
Ay çok güzel ya.
Evin ilk merdiveni yani, değil mi?
Aynen belki 100 küsür yıllık yani ilk yapılan merdiven.
Wow.
Evet.
O yüzden ben değiştirmedim. Hiçbir şey yapmadım. Yani sadece şurası yoktu işte bunu ekledik.
Hı hı. Evet.
Evet.
Ama bir vernikle aynı renge
Ay çok iyi.
Hı hı.
dönüştürülebilir istenirse.
Çok orijinal.
Ama ben böyle bırakmayı tercih ettim. Yani o
Kesinlikle çok
Çok çok güzel.
benim şeyimdi ama
güzel
Hı.
istenirse.
yapmışsınız. Hadi çıkalım. Hadi çıkalım diyor. Oo. Oo.
Mesela bu da mesela şeyli biraz ama bu da orijinal.
Evet. Ama orijinal olması zaten yeterli.
Aha, aynen. Ha istenirse değiştirilebilir. O keyfe keder ama ben öyle sevdim.
Tabii, tabii.
Şimdi burada iki tane daha oda var. John şimdi
Ay sıcacık burası yalnız. Daha bir sıcak ısı diğerlerine göre.
üst kat olduğu için.
Evet.
Burada bir oda var.
Evet, şimdi bakın burası da üst katı.
İnanılır gibi değil ya.
Çok güzel, burada bir oda var.
Burası devasa bir yer ya.
Aynen çok büyük.
Çok büyükmüş.
Dedim ya yaklaşık 200 metrekare civarında bütün ev.
Wow.
Vallahi çok güzel ya.
<laughs> Kocaman bir ev.
Burada bir oda var böyle. Bunun tavanı orijinal ahşap.
Bu da orijinal.
Çok
Hı.
Evet.
güzel.
Taş yünü döşettim hani ısı yalıtım açısından.
Evet.
O yüzden bir sıkıntı olmadı.
Hı hı.
Evet, evet.
Aynen.
Hı.
Çok güzel.
Kapılar falan da orijinal herhalde.
Aynen aynen.
<laughs> Çok güzel. Ay çok güzel. Şu pencereler falan var.
Bu evde nerede oturacağına karar veremezsin ki.
Evet.
Birbirimizi kaybediyoruz. Ben mutfaktaysam oğlan odasındaysa burası oğlanın odası arıyorum onu John işte gel falan diye.
Ya ne güzel. Evet.
İşte oradan buraya <laughs> zor geliyor.
Ama benim hayal ettiğim bir ev yani böyle büyük ve herkes birbirini kaybetmesi falan
Evet.
<laughs>
Aynen öyle.
çok keyifli bence. Büyük yani, geniş.
Bura köy evi değil, malikane ya burası.
Evet ya.
<laughs>
<laughs> Malikane. Oy çok güzel ya. Orijinalliğe bak.
Hı.
Kullandığımız bir tek bu bu sene. Benim oğlan şeyi çok
Çok iyi.
Yakıyorsunuz.
seviyor.
Hı hı.
Hı. Kışın yaktık ve yetti de zaten.
Tabii yetmez mi?
Çok güzel evet.
Çok güzel.
Çok güzel oluyor ama ateşin karşısında oturup da
Tabii tabii
Değil mi?
ne bileyim ben bir kahve falan içmek,
ya.
Evet.
sohbet etmek falan güzel oluyor.
Çok güzeldir eminim.
Yani.
Bura tam has köy evi. Bizim eve şey diyorlar hani, bu nasıl köy evi?
Evet.
Biraz daha hani böyle şey oldu bizimki.
Daha biraz daha
Şehir evi gibi oldu.
Modern.
modernize oldu.
Aha.
Ama bizim tabii öyle aldığımız için hani böyle almış olsak o kesinlikle bozdurmazdım ben de ya.
Tabii canım, böyle bizde böyle şeyler yoktu ki.
Bizde böyle şeyler yoktu.
Biz mecbur kırıp dökmek zorunda kaldık.
Tabii mecburduk.
Zaten küçücük bir ev.
Aynen.
Hani.
Yoksa böyle tavan bunlar falan bozulur mu ya? Bak ne kadar orijinal yani.
Evet. Çok güzel gerçekten.
Şunlar falan ne kadar güzel. Ay çok şeker ya. <laughs> Evet.
İşte burada mesela şey yoktu, pencere yoktu. Sadece oradan işte burada yatıyorlarmış.
Ya. Aa.
Burası yatak odasıymış o zaman.
Evet. Hı hı.
Çünkü aşağısı dammış işte. Hayvanlar aşağıda.
Ay evet.
Hı hı.
Onların ısısıyla tabii
Sıcaklığıyla değil mi?
Hmm.
üst katta da yatıyorlarmış.
Evet.
Bu deminki aşağı kat mı dammış?
Ha
Hı hı.
Vay be.
gördüğünüz iki oda. Yerler tamamen şeydi, samandı. Toprak, saman.
Aa.
Bütün o samanlar boşaldı.
Evet.
Ondan sonra tekrar biz beton döktürdük falan. İşte alt yapı yapıldı.
Evet, evet.
Yani hepsi yeni. Yani altyapının hepsi de
Evet, çok güzel.
Evet.
yeni.
Evet.
Bir ömürlük yani.
Çok çok.
Gider hiçbir şey.
Altyapı demişken bizim bu köyde kanalizasyon da var, sistem.
Aynen öyle.
Var var.
Ona bağlı yani, bir foseptik yok.
Hayır hayır, şey evin şeyi boruları
Ha, onu anladım ha.
Hı hı.
şunları bunları yapıldı.
Evet.
Kanalizasyona bağlı, foseptik yok.
Şeyi, sıcak suyunuzu falan nasıl kullanıyorsunuz?
Şeyle önce termosifonum vardı.
Hı hı.
Hı hı.
Ondan sonra vazgeçtim termosifon şey oldu diye. Şimdi sadece şey var. Ne onun adı?
Gün ısıma. Güneş enerji.
Elektrikli.
Ha, elektrikli şey.
Evet.
Elektrikli.
Elektrikliyle.
Anladım.
Yeter zaten yani.
Hı hı.
Yetiyor bizde ikimize yetti.
Aynen. Küçük çocuk olmayınca sorun olmuyor.
Aynen.
Her şey kolay oluyor.
Isınmayı klima, şömineler ve sobayla yapıyor.
Klima, şömine, soba. Hı hı.
Sobayla yapıyorsunuz ha.
Nasıl artık işte canımız istiyorsa <laughs> öyle
Evet, evet. Aynen.
Evet,
yaptık.
<laughs>
evet. Bura zaten şey değil mi? Bunun altı komple taş.
Taş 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 tabii.
Hı hı.
Taş duvar.
Bu zaten soğuğu sıcağı geçirmez ya.
Gördüğünüz gibi 60 santim şeyi var.
Tabii.
60 santim yaklaşık uzunlukları.
Evet, o çok iyi olmuş.
Hı.
Tabii yazın serin oluyor. Kışın
Tabii tabii, çok güzel.
Evet.
daha sıcak oluyor.
Hı hı.
Çabuk ısınıyor yani ev.
Aynen.
Aynen.
Şey falan. Ay bunlar zaten başlı başına bir maliyet yani.
Bu da mı ilk zamandan kalma?
Tabii tabii eski orijinal oda.
İnanılmaz güzel.
Çok güzel. Burada şömine var.
Şurada otur böyle o.
Bak o ayna da evden kalma atmadım.
Müziğini aç kahve.
Şu ayna.
Aha.
Ay süper.
Evet.
Aynaya bak inanmıyorum.
Şeyden kalmış işte. Evin içinde bulduk biz bunu.
Ay çok güzel orijinal.
Vay be, kaç yıllıktır abi bu.
Vay vay vay.
Hiç şey dokunmadım yani. Böyle köşede duruyor.
Ay ay çok iyi ya.
Evet. Sen bunu bunları bırakıp gideceksin mi bunları sen şimdi ya?
Bunlar şimdi bulunmaz nimet valla.
Ya
<laughs> Sattırmayacağız.
<laughs> Ya deme öyle ya. Boş.
<laughs>
Ay hakikaten.
ağlayacağım şimdi zaten. Ya dedim ya hani ben burayı artık burada kalırım diye aldığımda ince ince düşünerek her şeyini
<laughs> Evet.
Evet.
yaptım.
Evet, evet.
Hani kendim oturacağım diye.
Ama sen bak zevklisin, gittiğin yerde de bunu yine yaparsın ya.
Yaparım
Bence de ya yaparsın.
<laughs>
herhalde, herhalde.
Evet. Allah sağlık versin her şey olur.
Bu şömineyi bile benim emeğim çok biliyor musun?
Hı.
Ya ay tüylerim diken kaldı.
Şeyini yaparken. Aynen.
Hı.
Valla çok güzel şeyler.
Kıbrıs'a gelirsek yeni yaptığın evi de çekeriz.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Tabii memnun olurum. Ne güzel olur.
İnşallah geliriz. Ben Kıbrıs'ı hiç görmedim. Çok merak ettim bir yer.
Ay gelirsiniz tabii.
Geliriz. Gelirsek inşallah uğrarız.
Tabii tabii tabii. Buyurun. Alanın oluyor.
Evet, o çok önemli.
Mesela yalnız kalmak istediğinde giriyorsun odana veya diyorum ya, yani ben mutfaktaysam oğlan da odasındaysa
Evet. Evet.
Evet.
zor oluyor şey ama ben arıyorum. Diyorum bir gel mutfağa falan böyle.
Hı hı.
Yani şey.
İşte öyle oldu.
Aha.
Benim de istediğim şey o.
Bu tam bizlik ya gerçekten.
Bizim ev zaten ufak. Bizim ev ufak ya, artık böyle şey oluyor bir süre sonra.
<laughs> İç içe.
Sıkılıyorsun yani.
Kişiye özel şey de lazım. Alan.
Evet, alan lazım
Aynen.
Evet bakın şimdi demin evin girişi burası.
kesinlikle.
O tarafa gittik, dolaştık. Üstü altı. Şimdi bu tarafa geçiyoruz.
Hı hı. Burası işte banyo.
Burada banyo, tuvalet var.
O da büyük.
Oh çok büyük ya.
Ay ay maşallah ne kadar büyük.
Gerçekten. Bakar mısınız?
Evet.
<laughs>
İşte niye bu kadar büyük? Çünkü bu alan, ha, o hikayeyi de anlatayım size.
Tamam.
Bu alan gelin odasıymış.
Ay.
He, şu kapı buradan bu tarafı yani değil mi?
Aynen şu banyo ve bu koridor şeyi, bu duvar yoktu işte bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
İşte normal aile orada oturuyorlarmış.
Hı hı.
Sonra oğulları evleniyor. Onun da oturacak yer lazım. O yüzden bu kısmı ekleyivermişler.
Ay.
Hmm.
Buraya gelin odası derlermiş eskiden.
Ne güzel bir tarihi de var, çok
Aha. Aynen aynen
Peki
güzel bir şey.
aynen.
bu o sahipleri hala bizim köyde mi?
Evet.
Hiç ulaşmadılar mı sana?
Konuştuk canım.
Konuştun mu? Hı hı.
Konuştuk konuştuk tabii evi alırken. Şurada işte ona çok üzüldüm yalnız. Şurada şey vardı. Bir şömine daha vardı.
Aa.
Aa.
İşte gelin odasıymış ya burası.
Aa evet.
Onların da ısınması lazım, ocağı lazım falan.
Hmm.
Doğru.
Şimdi banyoya çevirince mecburen onu kapattık. Aslında şurada baca var yukarıya.
Ya.
Hmm.
Ay.
Aha.
<laughs> E tabii.
Yani şeyin işte lavabonun arkası şömine aslında.
Şömine. Ay çok
Evet.
Hı hı.
güzel.
Nasıl burası mutfak.
Buradan da yeni bir odaya geçiyor. Bitmiyor odalar bakın. <laughs>
Vallahi işte mutfak ve oturma odası diyeyim. Biz genelde burada zamanımızı geçiriyoruz.
Evet. Aynen.
Oturacak alan büyük.
Çok geniş. Vallahi inanılmaz geniş yani. Hani bilmiyorum kameradan nasıl görünüyor ama ya burada yaşarsın ya. Biz zaten böyle bir yerde ev kadar yani şurası bile.
İşte hani tiny house yapıyorlar ya.
Evet Tinos.
Onun büyüğü yani.
Evet evet onun büyüğü hakikaten.
Hı.
İşte bu tarafta mutfak. Yine burayı da Mahir Usta yaptı.
Bakın burada size çok özel bir şey göstereceğiz.
Çok güzel ya bu.
Ya zevke bakar mısınız? Abla bir anlat bunu ya.
İnanılmaz.
Bu doğal taş. Afyonkarahisar'dan geldi.
Hı hı.
Ben bayağı bir uğraştım yani bunu seçip
Güzel.
Hı hı.
bulana kadar. Bir iki hafta falan bir diyaloglarım falan oldu insanlarla. Taşı dağdan alıyorlar.
Hı hı.
Oo.
Kendileri oyuyorlar.
Wow.
Çok zor iş ya.
Yani orijinal bu da.
Hı hı.
Yani bir başkası yok diyeyim.
Ay çok iyi.
Evet.
İnanılmaz bir şey ya. Çok güzel.
Bakın şuna bakın ya.
Ya detaylar muhteşem gerçekten.
Yani şu an şunu almaya kalksalar herhalde bir 10 bin lira verirler değil mi?
Kesin.
Yani.
Kesin verirler.
Kesin. Çünkü ben işte 4 sene kadar önce bir 3,5 vermiştim.
Fazla verirler. Tabii yok.
Hı hı.
Şimdi daha
Ondan fazla tutar bence.
Belki daha
pahalı.
Daha ya 20'den aşağı alamazsın bunu bir kere kesin.
fazladır yani. Şunlara bakar mısınız? Ne kadar zevkli bakın.
Çünkü dağa gidip taşı sizin için buluyorlar. Sen beğeniyorsun.
Tabii tabii emek var, şey var.
<laughs> Ondan sonra oyuyor falan.
Tabii. Evet, o da bu da köpeğe taktı.
<laughs>
Prensesi biz alalım.
Prenses burada. Canım benim.
<laughs> Prensesi biz alalım. <laughs>
Yine bunlar işte Mahir Usta yaptı.
Evet, çok güzel.
Bakın burada böyle bir L mutfak.
Bunlar da gene ev yapımı. Mahir Usta'nın ev yapımı.
Evet, çok güzel.
Aha.
Şuna bayıldım zaten teyze.
Aynen.
Mahir Usta bizi dinliyorsan şu bizim balkona da <laughs>
Evet, artık bir el at bize. <laughs>
Şimdi burada bir oda daha var. Şimdi prenses dalacak içeriye. <laughs>
Evet, bir odaya daha geçiyoruz bakın. Şöyle.
Evet, burası biraz yarım burası. Buranın sadece aslında çok da bir şey kalmadı.
Hı hı.
Tavan yapılacak.
Hı hı.
Bir de yer döşemesi yapılacak.
Aynen evet.
Başka her şey bitti. İşte pencereler falan hazır.
Ya zaten ev o kadar büyük ki. Burayı belki depo bile olarak kullanmak isteyebilir alan kişi yani.
Workshop olabilir.
Ha yani evet.
Evet.
Yani bir ne bileyim ben atölye işte yani.
Atölye olur. Hı hı.
Atölye olur.
Atölye olarak kullanılabilir.
Tabii tabii yani.
Marangozluk yapılabilir.
Çok süper ya, değil mi?
Şu bu var.
Çok iyi ya. Muhteşem
Sanat
Ya
ötesi.
atölyesi olabilir.
Ya şu tavan bile harika yani. O kadar orijinal görünüyor ki.
İstenirse böyle de bırakılabilir tabii.
Böyle bırakılması çok güzel.
Bir sadece şey çünkü yeni olduğu için bir tek vernik ister.
evet.
Evet, evet. Ya şöyle güzel ışıklar sallandırırsın mesela.
Bir tek vernik ister. Aynen aynen.
Hani atölye yaparsın buraya. Çok.
Misafir odası olur.
Tabii o bile olur. Ya misafir odasına ihtiyaç yok ki burada.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey. Hani çok büyük kalabalığın geldi. 3-4 aile gelecek de hani.
Ya turistik amaçlı bile kullanılabilir yani, değil mi?
Tabii o da kullanılabilir.
Evet.
Tabii ki tabii. Çünkü burada su tesisatı da var bakın burada.
Hı hı.
Aa çok güzel.
İsteniyorsa ufak bir mutfak.
Evet.
Aynı burası gibi, aynı bu içerisi gibi yapılıp, değil mi?
Aynen.
Yani.
Kiraya falan da verilebilir mesela.
Evet.
Tabii ki yani çünkü her şey stüdyo daire kadar büyük burası.
Tabii tabii.
Evet, kesinlikle.
Aynen.
Rahatlıkla kullanılabilir o şekilde istenirse.
Evet.
Evet.
Çok güzel abla gerçekten. Bakalım buraya gerçekten birisi alacaksa kıymetini, değerini bilen birisi alsın yani.
İnşallah, evet inşallah hayırlısıyla
<laughs>
İnşallah.
nasip olur.
Burada ısınmayı nasıl hallediyorsunuz abla bu odada?
Valla işte klimamız var.
Ha, şurada klimalı var.
Ama bu sene baca da açtırdım ben.
Ha, burada bacanız var.
Sobayı çok seviyorum çünkü. Onun keyfi bambaşka oluyor.
Değil mi? Sıcacık yapıyor burayı.
Hem sıcacık yapıyor ya zaten taş duvarlar olduğu için çok çabuk ısınıyor.
He he.
Sobayı kurduk, çayımızı koyduk üzerine kışın.
Evet.
<laughs> O yüzden baca da var yani burada istenirse soba yakılabilir.
Şuraya kurulabiliyor.
Aynen.
Aynen.
İstenirse klima kullanılabilir artık.
Yani sen o zaman isteyene bütün bu eşyaları bırakabiliyorsun yani.
Arzuya bağlı. Tabii tabii.
Bunları bırakacak.
Aynen.
Gelen kişi çantasıyla gelecek. Burada böyle yaşayacak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Vallahi gerçekten <laughs> kaçmaz fırsat.
<laughs> Kesinlikle ya, kesinlikle yurt dışında mesela direkt buraya gelmek isteyenler olabilir.
<laughs>
Ne bileyim işte Türkiye'nin farklı yerlerinde direkt hazır bir şey olsa da hemen konsam, yani uğraşmasam
Evet.
Aynen.
tadilatla eşyayla deyip.
Yani buraya çantanı al gel.
Evet, çantanızı
Evet.
Her şey var.
alıp geleceksiniz yani.
Şu perdelere falan da baksana ne kadar
Hiçbir maliyeti falan yok olmayan bir yer.
Onlar da işte özel
güzel yani.
Çok orijinal.
yapıldı. Hı.
Ya her şeyi var.
Şey evin otantik şeyine uysun diye.
Evet.
Çok güzel. Yani dışarıda oturmak istediğinizde bakın şurada sandalyenizi şuraya koyun. Değil mi? Şöyle bahçede çimlere oturun.
Çok güzel.
Aynen.
Ki bahçe de geniş yani.
Evet çok geniş bahçe, bayağı geniş yani.
Geniş.
Tam böyle bir aileye yetecek kadar çok güzel bir genişliği var.
Bakın camdan da böyle bakabiliyorsunuz.
Yani hem ekebiliyorsunuz, ekim dikim
Şöyle.
Evet.
yapıyorsun, sebzeni yetiştiriyorsun.
Aynen.
Hem oturup çay kahveni içip keyif
Keyif yapıyorsun.
Şimdi toplamda kaç oda olmuş oldu abla?
yapabileceğin yer var.
O kadar çok gezdik ki. <laughs>
Dört tane o tarafta, bir tane burada beş,
Aha, burası var.
Burası var.
altı diyebiliriz.
6 oda.
Altı, evet.
Oturuluyor çünkü. Bir de mutfak.
Ha, bir de 6 oda diyelim ama salonda dahil yani.
Ha altı.
Değil mi?
İşte iki tane de salon var.
Ha, 6 artı 2 yani.
Aynen.
Tabii artı altı iki oluyor.
Of acayip.
Yani altı oda, iki tane de salon var.
Aha.
Bir
Salon oluyor.
Ha,
üst katlı, bir alt
Aynen.
şu diğer tarafın aşağı ve üst arasını diyorsun salon gibi.
katlı. Aynen, aynen.
Tuvalet bir tane mi sadece burada?
Bir tane.
Aha.
Aha.
Burada var. Tamam.
Logar bu tarafta olduğu için buraya
Ha, evet evet.
Hı hı.
yaptık. Ama istenirse o tarafa da eklenebilir.
Peki evin
Aslında o da benim <laughs> aklımdaydı.
Tabii. <laughs>
Çok da büyük maliyetli bir şey değil.
Evet.
Üst kata küçük bir bölmeyle istenirse bir lavabo yapılabilir.
Yapılabilir evet. Tabii tabii.
onu
Kolay bir iş yani.
İsteğe bağlı bir şey.
keyfe keder yapın.
O keyfe keder aynen.
Evet.
Aynen.
Hı hı.
Yetiyor çünkü bu.
Tabii yeter yeter.
Tabii tabii. Çok böyle dibinde bir komşu yok anladığım kadarıyla değil mi? Sen biraz bağımsızsın.
Yok yok şurada aynen aynen.
Hı hı.
Hiç kimse yok. Evet.
Yukarıda şeyler var. Orada zaten hayvanlar var. Kimse bizi görmüyor.
Şu arada zaten şey var.
Yani.
DSİ'nin sulama kanalı var.
Aynen kanal var. Evet.
Bu arası boşluk. Hatta oraya da belki ağaç, çiçek bir şeyler ekebilirler.
Evet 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 tabii ki çok güzel olur yani.
Hı hı. Onu da dışarıdan ben gösteririm şimdi.
Evet. Aynen. Bir de şu tarafta bir komşumuz var ama şeyimiz yok yani.
Yani sen köyün içinde ama çok sakin, izole bir yerdesin ya.
Aynen öyle.
Evet.
Evet.
Köyün böyle kenar kısmı kalıyor. O yüzden yani 3 dakika
Yürüyerek bakkala gidebilirsin.
Tabii
Değil mi?
yani.
bakkal zaten şurası.
Okula çok yakın, yürüyerek.
<laughs> Okula çok yakın, bakkala çok
Okula çok yakın.
Aynen.
yakın.
Merkezde yani.
Çok güzel.
Çok keyifli.
Şimdi zaten havadan da izleyecekler burayı.
Evet.
Bakalım nasıl tepkiler gelecek merak ediyorum.
Evet abla, başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Valla hazır internet de var.
Ya internet var mı?
<laughs> Yok, Ynet.
Türk Telekom mu? He.
Bayağı güçlü.
Hı hı.
İstenirse devredilebilir yani. Bütün şeyi, her şey kurulu.
Hazır.
Çok iyi ya. En önemli şey o.
Ne derler, şu şekilde şeyler,
Ha, Çanakla.
Çanaklı.
çanaklı caminin oraya kadar orada şey yaptık anca Bayındır'ı görsün diye.
Hı hı.
He.
Güçlü bir internet yani, ev interneti. İstenirse devredilebilir.
Evet, çok
Tamam.
Hazır kurulu o da yani.
Evet, o çok önemli.
Tamam. Burayla ilgili aramak isteyenler Abdullah abi var bizim, biliyorsun Nevin Abdullah abi.
Aha, aha.
Abdullah abinin numarasını vereceğim.
Tamam.
O gezdirebiliyor gelen gidenleri. O biraz daha müsait oluyor.
Anladım. Aha, aha, tamam.
Onun numarasını yazacağım.
Tamam.
Seninle gelen insanları buluştururuz, şey yaparız, konuşursunuz.
Mutlu olurum.
Hayırlısı olsun hakkınızda abla.
İnşallah,
İnşallah.
Gerçekten hak eden, yani şu an kıymetini bilecek insanlara gider inşallah.
inşallah. Teşekkürler.
İnşallah.
Gerçekten üzüldüm ama yapacak bir şey yok ya gerçekten.
Planlar değişebiliyor.
Evet.
Hayat bu.
Evet, tabii ki. Üzülme canım ya, hayırlısı olsun.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Hayırlısı olsun
<laughs> Evet.
Aynen aynen.
tabii canım. Evet.
Yani
Hayırlısı olsun.
Ama çok
iyi iyi şeyler olsun
Tabii ki, tabii ki.
çok emek vermiş.
bundan sonra her zaman.
Yani gerçekten çok güzel yapmış yani.
Evet. Çok
Teşekkür ederim. Sağ olun
İnşallah
güzel gerçekten.
çocuk.
alanda üstüne koyarak daha da güzelleştirir.
İnşallah.
İnşallah.
Şöyle dışarıyı da
Bundan sonrası daha güzel olsun.
Tabii.
<laughs> Evler.
gitmeden önce dışarıyı da bir gösterelim mi?
Gösterelim.
Bakın kapıdan dışarı çıktınız mı? Böyle bir alan var. Burası
Şimdi şöyle.
boş mu? Birine ait mi?
Şuradan itibaren biz biraz geri çıktık da <laughs> seslerini çıkarmadılar sağ olsunlar.
Hı hı.
Şuradan itibaren şöyle yola kadar bize ait evin ön tarafı.
Hı hı.
Ama burası bir başkasına ait 63 metrekare.
Hı.
Şurası.
Hı hı.
Hı hı.
İstenirse orası da alınabilir ve ön bahçede yani daha başka ekip biçilebilir.
Evet.
Ya belki satarlar değil mi?
60 ha yani 63 metrekare burası.
Evet. Evet.
Eskiden zaten burada ekip biçiyorlarmış.
Ya.
Hmm.
Yani tarla olarak kullanıyorlarmış burayı.
Evet.
Evet.
Uygun da toprağa da uygun.
Peki bu ön betonun olduğu yer?
Orası şu anda durduğun yer bizim.
Size. Evet, anladım.
Burası.
Hı hı.
Aynen.
Hı hı. Eve daha iyi.
Çok güzel. Burada DSİ'nin kanal
Yani arabayı falan koyar.
Tabii tabii araba koyacak yer var.
şeyi var. Bu evin yan tarafı. Bu arası kanala ait değil mi?
Ay aman.
Bura herhalde, buralar şey değildir herhalde. Tapulu falan değildir.
Yok yok, burası hazinenin.
Hazinenin. Hı hı.
Ama istenirse tabii ki temizlenip ağaç falan dikilebilir yani.
Evet, zeytin, limon ne yapılabilir.
Aynen aynen.
Evet.
Kimse hayır demez.
Çok keyif. Hatta buraya bile düzeltseniz biberinizi, domatesinizi, her şeyinizi burada da yetiştirebilirsiniz.
Tabii o da, tabii ekim yapılabilir tabii.
Tam ekim yeri alanı yani.
Aynen aynen öyle.
Evet, bir gezimizin sonuna geldik. Hayırlısı olsun diyelim.
Hayırlısı olsun inşallah.
Hayırlısı olsun inşallah. İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel bir insanlar gelir.
Bizi de misafir ettiniz. Sağ olun.
Sağ olun.
Siz de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İletişim bilgilerini yorumlar kısmına ve açıklamaya yazıyorum. Oradan arayabilirsiniz detaylı bilgi için. Bizden şimdilik bu kadar. Görüşürüz tekrardan.
Hoşça kalın.